Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yirmi altı Temmuz iki bin yirmi iki Ordu Kumru'dayız. Artık bal sağımlarımıza başladık. Bu kovanım da yayladan kestaneye getirmiş olduğum bir kovan arkadaşlar. Sağımını yapacağız hep beraber. Ee, kovanlarımın çoğunu sağdım. Birkaç tane kaldı arkadaşlar. beş altı tane kaldı. Bir tanesini de çekeyim sizlerle beraber, e, balını sağayım istedim. Şöyle ilk Bismillah diyelim. İlk çıtadan başlayalım arkadaşlar. Bunlar yayladan getirdiğimiz arılar arkadaşlar. Şöyle kara kovan. Çok az üst tarafında sırlama var. Bu tarafında da şu bölgede az bir sırlama var arkadaşlar. Başka da bir bal yok bunda. Bu sene yayla arıları, bunlar komar bal arkadaşlar. Yaylada çok güzel bal yaptılar. Orman gülü. Ama aşağıya geldiğim zaman maalesef yağmurlar başladı. Kestaneden çok fazla bir şey alamadılar. Allah bereket versin. Bu sene maalesef istediğimiz balı alamadık arkadaşlar. Yayla arıları, yayladan getirmiş olduğum arılar iyi ama kestaneden maalesef gerekli verimi alamadık. Hayırlısı Allah'tan. Bu sene de böyle geçti arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. İkinci çıtamız. Sabah saat altı buçuk arkadaşlar. Öğlen sıcağında maalesef arılar hem çok hırçın oluyor hem de bal kolay kolay sağılmıyor arkadaşlar. Onun için Sabaha aldık. Akşam beşten sonra, sabah da beşten yediye kadar ya da sekize kadar bal güzel alınıyor arkadaşlar. Ama ondan önce ve sabahtan, sabahtan saat dokuzdan sonra bal almak sıkıntılı oluyor arkadaşlar. Bu sene kestane mevsimi çok yağışlı geçti. Kestane mevsimi iyi geçmiş olsaydı bu sene çok güzel verim vardı arkadaşlar. Alacaktık ama maalesef kestaneden gerekli verimi alamadık. Bunlarda ızgara yok arkadaşlar. Yayla arılarına ızgara koymadım. Yayladan getirmiş olduğum arılara. Bakalım üstte yavru atmış mı? Bazıları atmış, bazıları atmamış arkadaşlar. Yayladan getirmiş olduğum arıların verimi gerçekten güzel. Ay maşallah. iki, üç, üç kilo var arkadaşlar. Şöyle. Üçte biri sığlanmış.
Evet arkadaşlar. Neredeyse tamamı sırlanmış. Çok hafif yavru var ama kapalı arkadaşlar. Ben bunu sağdığım zaman hemen bir iki saat sonra gelip geri vereceğim arkadaşlar. Bunları makinede hafif sağarsak hiçbir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Ama açık larva şeklinde olursa makinede maalesef savruluyor ama kapalı olduğu zaman, hafif de savurduğun zaman hiçbir sıkıntı olmuyor. Gelip geri verebiliyoruz arkadaşlar. Bunda kapalı çok. Onun için almayacağım bunu. Şöyle arkadaşlar. Bu tarafta böyle. Çok güzel ama maalesef ki alamayacağız. Şöyle bir dursun bakalım. Bu son iki çıtada ne var bir bakalım. Bunda da aynı şekilde arkadaşlar. Larvalar. Larva var. Bunu zaten alamayız. Arkadaşlar yavrular çıksın daha sonra alayım diyorsan arılar balı yiyor maalesef. Onun için bunu alacağım arkadaşlar. Kapalılar var. Bunlar dediğim gibi sağıp biraz sonra tekrar geri vereceğim. Larva atmamış, günlük yok.
Son çıtayı alacağım arkadaşlar. Son çıtada şöyle. Bu tarafta da şöyle arkadaşlar çok az bal var. Evet arkadaşlar, arılarımızın durumu, bal durumu böyle. Bunlar en iyileri. Yayladan getirdiğim arılar süt dediğim gibi. Yaylada güzel bal yaptılar. Komar balı arkadaşlar. Deli bal dediğimiz bal. Ee, eğer bu ballardan sipariş vermek isteyen olursa e, siparişlerini karşılayabiliriz arkadaşlar. Kestane ile karışık da var. Sadece komar balı, deli bal dediğimiz bal var. Bir de kestane, sadece kestaneye çalışan yirmi kadar puanım vardı arkadaşlar. Ee, kırk beş arım var. kırk beş arıdan aldığım bu sene maalesef iki yüz kilo bal. Hepsi. Yani yayla arıları da dahil hepsi iki yüz kilo bal. Bu sene dediğim gibi kestane mevsimi yağışlı geçtiğinden pek fazla balımız olmadı arkadaşlar. Gene de Allah bereket versin. Masrafımız çıkıyor. Durumlar böyle arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah. Herkese bereketli bir bal e, sağımı dileyelim arkadaşlar.